Vallahi o kadından her şey beklenir. Sıkı numara ama ha. Niye benim daha önce aklıma gelmemiş acaba?
Elmas, sinirlerimi bozuyorsun.
Ay senin bu sinirlerin tipinden de bozuluyor ama. Kızım böyle paparazilere yakalanmayacağım diye daha çok dikkat çeken popçular var ya. Onun gibi oldun. Olmadı bak böyle söylüyorum ben sana, çok dikkat çekiyorsun.
O mu? O manken kız bu mu?
Tabii canım, söyledim ya bizim otelde kalıyor diye.
Dedim ama ben.
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ben.
Hem de kadını hamile haliyle evire çevire döv.
Adamın da kalıbına tüküreyim. Boşadığı kadını hamile bırakmış. Eh bunu da boşamış ya. Rezillik diz boyu.
Nereye kızım ya? Aa uçtun.
Ya herkes benden nefret ediyor. Bütün Türkiye benden nefret ediyor ya. Gidiyorum ben.
Ne oluyor ya?
İnternet sitesindeki okur yorumlarından sosyal medyada yazılan yazılara kadar herkes aynı şeyi söylüyor. Ülkemizdeki bütün kadınlar modelimizden nefret ediyor. Bu kampanyaya daha fazla devam edemeyiz Kerem Bey. Tabii eğer batmak istemiyorsak.
Bakın, her şey daha çok taze. Yani birkaç hafta ortalıklarda görünmezse olay soğuduktan sonra...
Sizinle konuşacaklarımız bitti Fırat Bey. Bundan sonra bu Sancaktar Kozmetik'in iç meselesi.
Ama Kerem Bey, biz ajans olarak...
Çıkabilirsiniz.
Doğru karar. Geç ama doğru karar.
İclal, umarım evdesindir. Şimdi oraya geliyorum ve gerçekten konuşmamız lazım.
Harika. Bir peşimde paparazzi eksikti.
Hiç kafan basmıyor senin değil mi? Hı? Sen Yiğit'in etrafında olduğun sürece bundan sonra ben hep senin önündeyim. Karnımda sevdiğim adamın çocuğuyla ben bundan sonra hep önündeyim. Bundan sonra kork benden. Daha önce hiç korkmadığın kadar çok kork. Çünkü ben daha önce hiç olmadığım kadar çok güçlüyüm.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Sen sabır ver ya Rabbim. E fotoğraf falan da çekmiyor. Gazeteci değil bu. Yiğit. Yiğit. Hadi bakalım. Gör bakalım şimdi nereye gidiyoruz biz.
Annesinin kuzusu. Başkasına da elletmez, sürdürmezmiş.